Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oynuyoruz. En son görevlerde bir şeyler vardı ama videoyu kapattım yanlışlıkla. Hemen şöyle bunları açalım. Neler varmış? Burada bir tane bir şeycik varmış. 5000 şey. Bir tane maç yapalım. Evet, yanlışlıkla buraya girdim. Süper Lig yapacağım. Süper Lig'de takım yapmak istiyorum. Ben Türkiye'yim bu arada. Tantuni Spor'a. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Hemen maçımıza girelim. Ankara Gücü'yle oynayacağız. Arkadaşlar ben neden takım şey olamıyorum? Ben ayarlardan kendime başka bir takım seçtireceğim. Neymar Junior Türkiye'dedir. Cristiano Ronaldo o sırada. Şimdi Arda. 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 Rakibin üstüne üstüne Arda. Arda. Tolga Ciğerci be. Arda kaleye baktı. Volkan Gönül gördü. Okuyamadım. Şimdi etkili geliyor Türkiye. Neymar. Arda'yı gördü Arda. Geçemedi rakibini. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Rakibini geçemedi Kevin De Bruyne. Günay aldı. Son. Alaba. Ake. Kevin De Bruyne. Neymar Junior. Şimdi Arda. Arda Güler. Real Madrid'de, Türkiye'de çok güzel golleri var. Eğer Türkiye'mize getirirse o gollerinden birini çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ankara Gücü'nün cılız ataklarından biri bunlar. Ankara Gücü cılız ataklarına devam ediyor. Şimdi Ankara Gücü yaklaştı. Bok yedik gibi yedik. Böyle iş olmaz olsun. Böyle olmaz olsun.
Ya böyle nasıl gol olur abi ya? Abi. Evet arkadaşlar, maçımıza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bu sefer ben gerçek modumu açayım. Madrid'ler falan duruyor arkadaşlar. Baba kapıyı kapat. Neymar vurursun. Neymar. Neymar Junior. Ankara Gücü'ne mükemmel bir cevap verdi. Ulan siz hayırdır dedi ulan. Dedi ki benim takımıma kimse laf edemez. Ceza sahası dışı tam köşe. Mükemmel goller Neymar Junior'dan. Maçta 32. dakika. Maçta neler olacak bilmiyoruz. Bu arada Ankara Gücü'nün cirit atakları arkaya yapıştı, bırakmadı. Şimdi Arda. Arda gidemedi. Arda'm benim be. Sen anaya adamsın. Şimdi Moldova. Cristiano. Kevin De Bruyne. Arda. Baktı kaleye, çok az farklı dışarı. Boş kale ulan be Arda. Arda be.
There will be 1 minute added time.
Adamsın. Bitti abi. Arda sen nereye atıyorsun sorma sahip. Bakıyoruz şutlar. Biz daha çok atmışız. Kaleye vuran şutlar. Biz fauller, offside, köşe vuruşları, serbest vuruşlar, paslar, başarılı pas, ortalar, top kesme, top çalmalar, kurtarış.
Paid parking facilities in
Ankara Gücü iki tane yapmış. Neyse hemen maçımıza yerinden devam edelim. Evet. Gittik. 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 Hop. Hop. Arda Güler. Gerçek modumu açtım demiştim. 2-1 öndeyiz. Bravo Neymar. Verkaç güzel oldu.
Aga be. Orada güzel bir şey yapmayı düşündüm de. Bir şey gördüm. Abi. Aga. O gitseydi var ya çok güzel gol olurdu. Evet tamam. Evet. Kaçırdım orada golü. Bravo. Ay olmadı. Tamam. Bak şimdi Ronaldo orta. Abi bu ya. Kim o lan? 3-1. Frank Anaya. Ama çok güzeldi ya. Kafayı vurdu falan, dışarıya gitti falan. Ama ne dışarıya gittisi. 3-1 Ankara Gücü'nü yeniyoruz.
The goal scorer for Turkey after 60 minutes is number 5.
Maçta 4 gol. Tantan önde.
The attendance for this match was 71,649.
Arkadaşlar eğer bu serinin özür dilerim. Bu videoya bayağı bir abone gelirse PlayStation alacağım. Onunla da video çekebilirim. Çok güzel kurtardı. Gönderdi. Arkadaşlar bu videoya 5 abone gelirse daireden son çıkan videosunu yayınlayabiliriz. Daha doğrusu atabiliriz. Güzel oldu. Güzel oldu. Moldova. Gördü orayı. Şimdi bak buradan Alvaro Martinez güzel açar. Hiç güzel açmadı. Ben şöyle ceza sahası içinde Rovaşata Ronaldo bekleyelim. Bravo Kevin De Bruyne. Şimdi Neymar. Kafayı vurdu. Cristiano Ronaldo. Topu aldı şimdi. Neymar. Ronaldo. Kevin De Bruyne gelen top olmadı. 78. dakikalarda büyük hatalar Ankara Gücü için. Bu arada Ankara Gücü'nün atakları ama Alaba kesti. 83. dakikalar. Etkili geliyor şu an Ankara Gücü. Şu an yine kaptırdı Türkiye. Daha doğrusu Hong Kong.
Oynuyor şu an.
2 added minutes has been indicated.
Kaptı topu. 2 saattir kaptırıyorlar topu Ankaragücü. Ve maç bitti. Tantan maçı kazandı. 3-1. Arkadaşlar düşünüyorum ki bir dakika. Paket açabiliriz belki. Mbappe'yi yeniden çıkarabiliriz. Abi lütfen Arda Güler'i güçlendirmek istiyorum burada. Neymar mı? Gel Neymar'ı güçlendirmek bari. Nişancılığı artsın. Güzel. Güzel güzel. Güzeliz. Tamam. Arkadaşlar hediyelerimizi açalım. Hemen. Arkadaşlar ben hızlıca hediyeleri alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hediyeleri aldım. Hepinizi görüşürüz. Hepinizi seviyorum.